Sevgili Günlük, bugün yirmi iki Temmuz iki bin yirmi bir. <clears throat> Ee, öğlen saatlerinde kalktım, yağmur yağacak gibiydi, yine yağmadı. Köpekler de tabii şimdi havlamaya başladı, ben kayıt yapıyorum ya. Ee, Altınova'ya gittim, içecek bir şeyler aldım, um, para çektim. Ee, hemen döndüm yağmur yağacak diye ama yağmur yağmadı yani, şansa hala da yağmadı hatta. Yarın yağabilir belki. Belki yarın da yağmaz, bilmiyorum. Son birkaç gündür yağmurlu gösteriyor ama yağmur yağmıyor. Ee, Ümran ablalar geldi. İşte e, Kamuran abla, Semra abla, ım, dedemin Fethi ismindeki kardeşinin eşi geldi. Ee, Semra ablanın Down sendromlu bir e, çocuğu var, Harun diye, o geldi. Ee, bir de Kamuran ablanın çocuğu geldi, Sinan. Ee, oturduk işte, piknik tarzı oldu. En son Kamuran ablalar geldi. Arkasına hmm, ne oldu ne oldu ne oldu? Ee, kaplumbağa bulduk. Bahçede kene yapışmış. Keneden kurtardık hayvanı, doğaya saldık. Arkasına e, bir tane av köpeği geldi. Köpek sevdik bizim bahçede. Farklı bir köpek. Ondan sonra hmm, toplandık. Çavuşköy'e gittik, Mezguvaşi'nin yerine. Ee, orada biraz oturduk. Daha sonrasında geri dönerken ee, bizim köyün mezarlığına geldik. Ee, dedemin babasının mezarını aradık, bulamadık. Ama çok mezarlık vardı. Yani hayat gerçekten kısa. Ee, ondan sonra işte bizi eve bıraktılar. Onlar işte bir şeyler aldılar evden. Annem sipariş falan vermiş galiba. Ee, Semra abla falan. Işık kapandı sanki. Neyse, voltaj düşüyor galiba. Ee, onlar aldılar, onlar gittiler. Biz evde oturduk. Kahveye falan da gitmedik bugün aslında. Hmm, bence güzel bir gündü. Yani yorucu bir gündü. Ama aktif bir gündü. Günün nasıl geçtiğini hissetmedim. Çok gelen giden oldu. Ee, daha gelen giden olmaz muhtemelen. Bir aksilik olmazsa yarın üçün, ikinci doz aşımızı olacağız annemle. Daha sonrasında hmm, birkaç gün daha kalıp İstanbul'a falan giderim herhalde. Artık biraz çalışsam iyi olacak. Ee, onun dışında ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? Pek bir şey yapmadım açıkçası. Ama güzel bir gündü yani, yorucu bir gündü. Ee, yarın bakalım hava durumuna göre ne olacak bilmiyorum. Umarım hava durumu fena olmaz. Uh, nasıl bir havlamaktır o. Ee, Öyle, onun dışında anlatacağım çok bir şey yok aslında. Hmm, düşünüyorum şu an. Yok. Bu kadar. Ee, kısa oldu anlatacağım şeyler. Aslında çok fazla şey yaşadım bugün ama hepsi bu olaylar çerçevesinde oldu. Semra abla işte yani konuşulan muhabbetleri de anlatacak halim yok herhalde. Ki hatırlamıyorum zaten <laughs> anlatsam bile. Hani ileride bu videoyu izlerken niye anlatmadım Burak diye sorarsan bana, yani kendine, hatırlamıyorum. Hmm, öyle. Ee, bu kadar. Neyse kısa keseyim. Ee, yarın yeni bir günde macera olur mu emin değilim ama e, yeni bir güzel bir günde görüşmek umuduyla diyeyim. Hoşça kal. Bay bay.